Ahmet Bey, hayırlı olsun. Denizlispor yuvasına döndü. Altyapı şu anda Zafer Katancı tesislerindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün ilk antrenmanımızı yapıyoruz Zafer Katancı tesislerinde, Denizlispor Zafer Katancı tesislerinde. E, tabii çok mutluyuz. E, emeği geçenlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Başta e, Sayın İl Müdürümüz, Gençlik Spor İl Müdürümüz Ömer İlman'a, e, buranın tesisin yenilenmesine emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. E, altyapının amacı A takım oyuncu kazandırmak. Şu an Haluk Ulusoy tesisleri aramızdaki mesafe on beş metre. E, geçen senelerde A takıma çıkan oyuncular gibi amacımız burada da e, oyuncularımızı çok kısa sürede yetiştirip A takıma kazandırmak. E, şu an biliyorsunuz A takımımızın çoğu altyapımızdan yetiştiren oyuncular. E, aslanlar gibi oynuyorlar, mücadele ediyorlar. E, tabii burada e, bizim emeğimiz olduğu gibi bizden önce burada yöneticilik yapan, hocalık yapan, antrenörlük yapan, emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz. E, artık yuvamıza döndük. E, çok kısa sürede e, buranın meyvelerini vereceğini düşünüyorum. Burası işin aslına bakarsanız Denizlispor Zafer Katancı tesisleri, Denizlispor'un altyapısının kurtuluşu. Biz öyle görüyoruz. Ee, çok şükür diyelim. Yani uzun seneler oldu. Buraya yaklaşık Denizlispor on üç on dört yıldır burada antrenman yapamıyor. Burası atıl vaziyetteydi. Emeği geçenlere sonsuz teşekkürler. Yani hem kendi adıma hem kulübümüz adına hem Denizlispor'da oynayan oyuncularımız adına teşekkür ediyorum.